Merhaba, bugünkü konumuz işletmelerde Endüstri dört sıfır ve dijitalleşme yol haritası ne olabilir, nasıl geliştirilebilir? Günümüzde karşı karşıya bulunduğumuz çok çeşitli ve şaşırtıcı meydan okumaların içerisinde belki de en çok insanlığın dönüşümünü de içeren yeni teknolojik devrimini anlayabilmek meselesi gelmektedir. Tarzımızı kökten değiştiren bir devrimin henüz başındayız. Endüstri dört sıfır olarak ölçeği, kapsamı ve karmaşıklığı bakımından insanlığın daha önce yaşadıklarının hiçbirine benzemediği görülmektedir. E, bu yeni devrimin hızını ve genişliğini henüz ola-, henüz tam olarak kavramış sayılmayız. Milyarlarca insanın mobil cihazlarla bağlanması, e, çok yüksek miktarlarda işlem gücü, depolama yetenekleri ve bilgi erişimiyle sağlanacak sınırsız, sınırsız imkanlar göz önüne alındığında yapay zeka, robotik, nesnelerin interneti, özerk taşıtlar, e, üç boyutlu yazıcılar, nanoteknoloji, biyoteknoloji, malzeme bilimi, enerji depolama ve kuantum bilgi işlem gibi yeni, tek-, yeni teknolojik girişimlerin birbirine bağlı, birbirinden farklı alanlarda inanılmaz şekillerde iç içe geçmesini ifade etmek gerekmektedir. E, bu inovasyonların çoğu henüz gelişim aşamasında olmakla birlikte fiziksel, dijital ve biyolojik dünyalarda teknolojiler iç içe geçip birbirlerini güçlendirerek yol aldıkça gelişimlerde bir sıçrama noktasına yaklaştığı söylenebilir. Tüm sektörleri derinden etkileyen değişimlere tanıklık ettiğimiz bugünlerde yeni iş yapış şekilleri gelişiyor. Bazıları kayboluyor, üretim, tüketim, ulaşım ve sevkiyat şekilleri hızlıca ve yeniden biçimleniyor. Adeta tsunami etkisiyle gelen bu değişimle birlikte toplumsal olarak iletişim kurma ve çalışma tarzlarımızda ve aynı şekilde kendimizi ifade etme biçimlerimizde bir paradigmal değişim söz konusu. Aynı zamanda eğitim, sağlık, ulaşım gibi birçok sistem hükümetler ve kurumlar tarafından da, e, destekleniyor e, ve yeniden biçimleniyor. Teknolojinin davranışları, üretim ve tüketim sistemlerimizi değiştiren yeni biçimleri aynı zamanda şimdiye kadar olduğu gibi dışsallıklar şeklinde görünmeyen maliyetler yaratmak yerine doğal çevrenin yeniden canlandırılması ve korunmasını destekleme potansiyeli sunuyor. Bütün bu gelişimler her sanayi devriminde olduğu gibi refah seviyesini artırıcı etki yaratacağını düşünmekle birlikte belki de en önemli, yani benim de şahsen en çok önem verdiğim çevre sor-, çevrenin korunmasına yönelik fayda sağlayacağını buradan vurgulamam gerekiyor. İşletme süreçlerine bir değişim gerek getirmektedir.
Endüstri dört sıfır, teknoloji tabanlı olarak üretim kabiliyetlerinin iyileştirilmesinden öte işletme süreçlerinde bir değişim getirmektedir. E, bu nedenle Endüstri dört sıfır bir teknoloji yatırım olarak değil, tüm işletmeyi kapsayan ve yeni iş modelleri getiren uzun dönemli bir, e, işletme strateji olarak görül-, görülmektedir. Bu anlamda işletme stratejileriyle bütünleşik bir sanayi dört sıfır vizyonu ve strateji oluşturularak ka-, uygulaması kaçınılmazdır. Bu strateji kapsamında Endüstri dört sıfıra geçiş sürecinde kısa, orta ve uzun vadeli dönemi kapsayan dijital bir yol, yol haritası oluşturulmalıdır. Ardından bu, e, oluşturulan strateji ve yol haritasının performans kriterleri belirlenmelidir. Bu kriterlerin izlenmesi önemli bir konudur. Te- teknolojik destekli yeni şekilde dönüşüm için sürekli bir planlama ve analiz altyapısını sağlamak, Endüstri dört sıfır ile ilgili vizyon, strateji ve projelerin bütünsel bir yapıda işleyişini, işleyişini sağlamak, Endüstri dört sıfır geçiş sürecindeki tüm faaliyetlerin izlenmesi ve yönetimi için rehber niteliğinde olmak. Endüstri dört sıfır işletmeler açısından bir teknolojik yatırım olarak değil, kültürel bir değişim yaratan işletme stratejisi olarak görülürse başarı kendiliğinden sağlanacaktır. Bu nedenle işletmenin de örgütsel ve kültürel yapısı Endüstri dört sıfırın önemini işletme içerisinde yerleştirmek ve kabullendirmek için organize edilmelidir. Örneğin örgütsel yapı içerisinde ilgili bir birim ve pozisyonlar, e, oluşturulması gerekmektedir. E, aslında dönüşüm yönetiminden farklı sayılmamaktadır. Nasıl dönüşüm yönetiminde bu adımlar izleniyorsa Endüstri dört sıfır için de aynı uygulamalar söz konusudur. E, bunun için ise en başta yönetimin, yönetimde yer alan kişi ya da kişilerin buna ikna olması, ikna olması çok önemli, e, ve destek sağlaması şarttır. Bununla birlikte çalışanlar için yenilikçiliği ortaya çıkaracak takım çalışmalarını destekleyen ve serbest bir çalışma ortamının sağlanması da gerekmektedir. Endüstri dört sıfır uygulamaları yenilik odaklı, sürekli eğitim ve gelişim tabanlı iş gücü stratejisi ile teknolojinin bütünleştiği bir sosyoteknik yaklaşımı zorunlu kılmaktadır. Bu nedenle Endüstri dört sıfıra geçiş sürecinde işletmeler dijital değişime ayak uyduracak ve gerçekleştirilecek, e, nitelikli iş gücüne ihtiyaç duyacaklardır ki bu da bireylerin bu konuda farkındalıklarını sağlamalarını gerektirmektedir. E, bütün bu çerçevede benim fikrim işletmelerin stratejilerinin Endüstri dört sıfır stratejisine uygunluğunun tespit edilmesiyle başlayacak bir dönüşüm yönetimi, e, ve ilk önce, e, yönetimin ikna edilmesi, e, ikna olması ve, e, hem maddi hem manevi katkısının sağlanarak, e, kısa, orta ve uzun vadeli planlamaların yapılarak gerekli örgütsel, e, yapı tabii eğitimle de desteklenerek, Tehdit gibi görünen bu süreci başarıyla tamamlayabilmek için bir engel yoktur. Bu hem işletmeler için hem de bireyler için geçerlidir. Aksi takdirde henüz mevcut olmayan rakiplerine çok yakın zamanda yenik düşmeleri kaçınılmazdır.